Bilinenin aksine en büyük hukuksuzluklara devletler imza atar. Ancak çoğu zaman yargılanmazlar. İnsanlığa karşı işlenmiş suç sicili kabarıktır devletlerin. Bu yönüyle cezaevlerinde yatanlar gariban bile sayılabilir. Dünya suç tarihinde bırakın binleri, on binleri, yüz binlerce kurbanı olan bir seri katil dahi yoktur. Milyonlarca cinayeti olan devletler sayarım size. Yok. Devlet düşmanı değilim. Yarın ne getirir bilemem. Bugün devletler vardır ve kamu yararına olmak kaydıyla gereklidir. Şimdi sıkı durun. Türkiye'de bir buçuk milyonun üzerinde kişi terörden yargı önündeyse, ısrarlı taleplere karşın iki bin yirmi yılı rakamları halen açıklanmamışsa, aileleriyle beraber yetişkin nüfusun kabaca yüzde on beşinin terörist olması normal midir? Normal olmadığına göre halkını terörist diye yaftalayan ve insanlık dışı muameleye maruz bırakan devlete ne denir? Bu devlete itimat edilir mi? Ve bu devletin halkın vergilerini doğru yerlere harcadığı düşünülebilir mi? Soruları çeşitlendirmek sizin elinizde. Lakin olumlu cevap alabilmek olası değildir. Çünkü böyle bir devlet halkına büyük yalanlar söyler. Söylemek zorundadır. Dikkatinizi çekerim. Terör soruşturmalarına ilişkin iki bin yirmi iki bin yirmi bir rakamları halen açıklanmış değildir. Güncel bir konuyla devam edelim. Enflasyon lobileriyle mücadele eden bir devlet, doğalgaza düzenli zam yapıyorsa halkını aldatıyor olabilir mi? Peki bu devleti yönettiği iddia edilen kişi aldatılıyor olabilir mi? Şaka değil. Erdoğan, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu için New York'a hareket etmeden önce Yunanistan Başbakanı Miçotakis'ten gelen talep üzerine Amerika'da görüşeceğini açıkladı. Oysa Miçotakis ondan bir hafta önce programımda Erdoğan'la görüşme olamaz çünkü New York'ta bulunacağımız günler birbiriyle çakışmıyor demişti. Bu açık bilgiye rağmen birileri Erdoğan'a Miçotakis'le görüşeceğim dedirtti. İşe bak ki Erdoğan New York'tayken Miçotakis Atina'da Ekrem İmamoğlu'yla görüşüyordu. Daha ağır şeyler söyleyebilirim. Ne çare, o topraklardan çıkmış bir Türkiye vatandaşıyım. Bugün Ankara'da ne devlet ne de devlet aklı söz konusu. Kontrolü ele geçirmiş bir çete milyonlarca insanı cezaeviyle terbiye ederken açık cezaevindeki on milyonlara maraba muamelesi yapıyor. Tek örnek yeterli. Güncel bir örnek. Erdoğan öğrenciler aylık altı yüz elli lira olan bursu yeterli görmeyince ne dedi? Biz geldiğimizde kırk beş liracıktı, elinize dizinize dursun.
Hiçbir devlet yetkilisinin hiçbir vatandaşına eline dizine dursun deme hakkı ve hürriyeti yoktur. Peki vatandaş bunun idrakinde midir? Sen nasıl böyle bir şey söylersin? Haddini bil efendi deme diyebilme şuurunda mıdır? Değildir bence, diyor Tarık Toros T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.